Esma ve Yusuf'un Zaman Macerası 6. Hurufyanın Kurtuluşu. Bir yaz günü Esma ve Yusuf mahallelerinin güzel camisinin içinde oturmuş Kur'an harflerini inceliyordu. Caminin büyük ve ferah salonunda gökyüzünden süzülen altın ışıklar sanki harflerin anlamını daha da derinleştiriyordu. Esma dikkatlice Elif harfini inceliyordu. Yusuf kitaba bakınca renklerin hareket etmeye başladığını fark etti. Bir anda odanın içi büyük bir ışıkla doldu. Harfler kitabın içinden birer birer uçmaya başladı. Şaşkınlık içinde bakan Esma ve Yusuf kendilerini bir anda kitabın içine çekilirken buldular. Bir anda etraflarında parlayan bir gezegen oluştu. Harflerin uçuştuğu bu gezegen büyülü bir gezegen gibiydi. Esma Yusuf'a dönüp
Biz neredeyiz?
Diye sordu. Yusufsa hayranlıkla etrafına bakarak
Sanırım kitabın içindeyiz. Ama büyük bir macera başlıyor gibi görünüyor.
Dedi. Esma ve Yusuf kendilerini büyüleyici bir gezegenin içinde buldular. Bu gezegenin her köşesinde rengarenk ışıltıyla parlayan Kur'an harfleri yaşıyordu. Harfler mutluluk içinde yan yana gelerek kelimeler oluşturuyor, bazen sureler yazıyorlardı.
Burası harika bir yer,
dedi Yusuf hayranlıkla. Ancak harflerden biri olan Elif üzgünce yanlarına yaklaştı.
Hoş geldiniz Hurufya gezegenine. Burada yardımınıza ihtiyacımız var,
dedi Elif harfi. Esma merakla sordu.
Ne oldu?
Elif şöyle anlattı.
Kara cehalet gezegeninde yaşayan kötü kalpli bir cadı bizim 10 harfimizi kaçırdı ve kendi gezegeninin farklı yerlerine hapsetti. Onlar olmadan çocuklar Kur'an okuyamaz. Sizden rica ediyoruz. Lütfen harflerimizi kurtarın.
Esma ve Yusuf bir an bile tereddüt etmeden yardım etmeye karar verdiler.
Eğer harfleri geri götürmezsek cehalet sonsuza dek hüküm sürecek. Peki kara cehalet gezegenine nasıl gideceğiz?
Diye sordu Yusuf. Elif harfi gülümseyerek
Sizi oraya kara kozmik götürecek,
dedi. Bir anda derin ve gür bir ses yankılandı.
Merhaba çocuklar, sizi özlemiştim. Hazır mısınız? Kemerlerinizi bağlayın.
Sesin sahibi Kara Kozmik'ti. Esma ve Yusuf büyük bir heyecanla Kara Kozmik'in açtığı devasa kara deliğin içine çekildi. Kara Kozmik şöyle dedi.
Hadi bakalım tutunun. Bu yolculuk unutulmaz olacak.
İnanılmaz bir hızla uzayın derinliklerine dalışları çocukları hayran bıraktı. Yıldızlar yanıp sönüyor, gezegenler birer çizgi gibi yanlarından geçiyordu.
Bu inanılmaz.
Diye bağırdı Yusuf. Esma ise heyecanla
Bir rüyadaymış gibiyiz.
dedi. Kara Kozmik kısa sürede Kara Cehalet gezegeninin yanına ulaştı.
Tamam çocuklar, burası sizin durak. Cesaretinizi toplayın ve harfleri kurtarın.
Dedi. Esma ve Yusuf derin bir nefes alarak Kara Cehalet gezegenine ayak bastılar. Macera şimdi gerçekten başlıyordu. Kara Cehalet gezegeni görülmemiş bir karanlık ve kaosla doluydu. Gökyüzü siyah bulutlarla kaplıydı ve arada bir çakan korkutucu şimşekler ortamı aydınlatıyordu. Toprak siyah ve kuru, çürümüş ağaçlarla doluydu. Şehirlerin yerinde yıkılıp unutulmuş yapılar vardı. Her yandan bir kargaşa sesi geliyordu. Caddelerde cadının askerleri dolaşıyordu. Ama en dikkat çekici olan bu askerlerin hiç durmadan birbirleriyle kavga etmeleriydi. Bir yandan bağırıyor, diğer yandan birbirlerini itip kakıyorlardı. Bu kargaşa dolu gezegende Esma ve Yusuf'un harfleri kurtarmak için cesaret ve zeka dolu bir plan yapması gerekiyordu. Esma,
Bir plan yapmamız gerek. Harfleri bulup sihirli sözcükle serbest bırakmalıyız.
dedi. Yusuf başını salladı ve şunu ekledi.
Ama dikkatli olmalıyız. Cadının tuzakları olabilir.
Bir anda cadı süpürgesi üzerinde ortaya çıktı. Korkutucu bir kahkaha atarak
<laughs> Sizi küçük solucanlar. Siz mi kurtaracaksınız harfleri?
diye bağırdı. Şeytanca gülerek devam etti.
<laughs> Harfleri teker teker yakalayıp yok edeceğim. Bundan sonra hiçbir çocuk Kur'an okumasını öğrenemeyecek.
Yusuf bir adım öne çıkarak cesurca haykırdı.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Eliyle cadıya doğru işaret etti. Cadı bir anda şaşırıp havada takla ata ata geriye savruldu. Çocukların gözleri önünde karanlığa karışarak yok oldu. Ancak giderken son bir kez bağırdı.
Daha bitmedi. Yine görüşeceğiz.
Esma ve Yusuf derin bir nefes aldı. Esma
Yusuf, harikasın. Ama sanırım cadı kolay kolay vazgeçmeyecek.
dedi. Yusuf başını sallayarak
Evet, daha dikkatli olmalıyız. Ama biz buradayız ve harfleri kurtaracağız.
dedi.
B ve Cim harfleri karanlık kuyular vadisine saklanmıştı. Esma ve Yusuf buraya vardıklarında önlerinde uzanan devasa kuyuları gördüler. Derin ve gizemliydi bu kuyular. Esma merakla yere eğilip dikkatlice dinledi. Derinlerden gelen bir ses duydu.
Bizi kurtarın!
Yusuf hemen bir ip bulup kuyunun içine sarkıttı. Hiç tereddüt etmeden aşağı indi ve B harfini kucakladı. İçinde bir cesaretle
Bismillah! Şeytan kaybedecek, Kur'an kazanacak
diye haykırdı. Ama şimdi B harfini Hurufya'ya geri göndermesi gerekiyordu.
Çocuklar, harfleri kurtarmak için sizin yardımınıza ihtiyacımız var.
Hadi çocuklar, hep birlikte söyleyelim.
Bunun için sihirli kelimeleri söylemeliydi.
Ba, bi, bu, ban, bin, bun.
Tam o anda B harfi ışıldayarak silindi. Gökyüzüne doğru uçup gözden kayboldu. Esma ve Yusuf bir sonraki kuyunun başına geldi. Bu kez Esma ipi aşağıya sarkıttı. Yusuf yine tereddüt etmeden indi. Derinlikte cim harfi sessizce duruyordu. Yusuf cimi kucakladı ve güçlü bir sesle fısıldadı.
Ca, ci, cu, can, cin, cun.
O anda cim harfi altın ışıklar saçarak silindi ve havaya karıştı. Sin ve Ye zehirli bataklığa saklanmıştı. Ancak buraya ulaşmak için kaygan taşların üzerinden yürümeleri gerekiyordu. Tam dikkatlice ilerlerken bataklık hareket etmeye başladı. Birden devasa bir çamur yaratığı ortaya çıktı.
Hiçbir harfi geri alamayacaksınız.
Diye kükredi. Esma ve Yusuf kaçmaya çalıştı ancak sin harfi çamura saplanmıştı. Esma korkusuzca
Sa, si, su, san, sin, sun
diye bağırdı. O anda sin harfi ışıltılı bir hale büründü ve göğe yükseldi. Şimdi sıra Y harfindeydi. Yusuf derin bir nefes alarak bağırdı.
Yo, yi, yu, yan, yin, yun.
Ve Y harfi de ışık saçarak göğe yükseldi. Çocuklar hızla bataklıktan çıkarken çamur yaratığı kükreyerek kayboldu.
Çocukların bir sonraki durağı alevli mağaraydı. Lam, mim ve nun harfleri burada esirdi. İçeri girdiklerinde her yerin alevlerle kaplı olduğunu gördüler.
Buraya nasıl gireceğiz?
Diye sordu Yusuf endişeyle. Elif onlara bir ipucu vermişti. Esma hiç düşünmeden bağırdı.
Bismillah!
Bir anda bütün alevler söndü. Çocuklar hızla harfleri kurtarmak için sihirli sözleri söyledi.
La, li, lu, lon, lin, nun.
Ve lam harfi göğe uçtu.
Ma, mi, mu.
Mon, min, mun.
Ve mim harfi de ışığa dönüştü.
No, ni, nu, non, nin, nun.
Son olarak nun harfi de özgürlüğüne kavuştu. Şimdi sıra Ra ve Sat harfleri vardı. Onlar buz krallığında hapsolmuştu. Dondurucu rüzgarlar çocukları yavaşlatıyordu. Yusuf titreyerek
Çok soğuk
dedi. Buzların içinde Ra ve Sat harflerini gördüler. Ancak onları çıkarmak için çok güçlü olmaları gerekiyordu. Birden buzullar çatlamaya başladı. Esma bağırdı.
Ra, ri, ru, ran, rin, run.
Ra harfi ışığa dönüşüp uçtu.
Sa, si, su, san, sin, sun.
Sat harfi de ışıldayarak göğe yükseldi. Son harf Kaf, cadının kalesinde hapsedilmişti. Burası en tehlikeli yerdi. Çocuklar zindanın kapısını açıp içeri girdiklerinde kötü cadı aniden karşılarına çıktı.
Siz mi geldiniz?
Diye kükredi. Ama Esma ve Yusuf hiç korkmadılar. Birlikte sihirli sözü söylediler.
Bismillah, şeytan kaybedecek, Kur'an kazanacak.
Bismillah. Şeytan kaybedecek, Kur'an kazanacak.
O anda kale sarsıldı. Büyük bir ışık patlaması oldu ve Kaf harfi serbest kaldı. Cadı çığlık atarak yok oldu. Yusuf hızla sihirli sözleri söyledi.
Ka, ki, ku, kon, kin, kun.
Ve Kaf harfi ışıldayarak Hurufya'ya geri döndü.
Son harf de kurtulunca kara cehalet gezegeni çöküşe geçti. Cadı korku dolu bir çığlıkla kayboldu. Esma ve Yusuf Kara Kozmi'nin yardımıyla Hurufya'ya geri döndü. Bütün harfler özgür kalmıştı. Elif mutlulukla çocuklara sarıldı.
Siz olmasaydınız biz hep kaybolacaktık. Allah sizden razı olsun.
Harfler hep bir ağızdan teşekkür etti. Zaman makinesi bir kez daha ışıldayarak harekete geçti. Gökyüzünde parlak bir ışık belirdi. Bu ışık yavaşça büyüyerek havada bir kapı gibi açıldı. Esma ve Yusuf bu ışıklı kapıya hayranlıkla bakarken bir rüzgar onları içine çekti. Esma ve Yusuf kitabın büyülü dünyasından çıkıp gözlerini açtıklarında kendilerini caminin içinde buldular. Esma şaşkınlıkla etrafına bakındı. Ardından Yusuf'a döndü ve gülümsedi.
Bu asla unutulmayacak bir macera oldu.
Dedi heyecanla. Yusuf da gözlerini parıldatarak ekledi.
Kim bilir, belki bir gün yeniden gideriz.
İkisi de gülerek birbirlerine sarıldı. Maceraları sona ermişti. Ama harflerin fısıltıları hala kalplerinde yankılanıyordu.